Selamünaleyküm arkadaşlar. Motorumuz Honda P C X. Ön balatasını, arka balatasını değiştirdik. Bujisini değiştirdik. Şimdi varyatör bakımını yapacağız.
Ben verdim verdim. Ver verdim.
Ha? Çıktı mı?
Buyur abi, şöyle vereyim ben size o zaman. Hiç açılmadı.
Şaka yapıyor.
Ha.
Aa bak o da ilk defa açılmış Murat abi.
İlk defa açıyorsun abi.
İlkleri her zaman ben de yaparsın. Bir de buradan altın çıkıyormuş. Bu varyatör ilk defa açılıyor. Tamirci sökseydi biraz zaten sıkı olurdu bu. Çok. Motor inecek.
Civciv çıkacak.
Oha! Balata gitmiş. Debriyaj balatası gitmiş abi. Sadece desteği yetiyor.
Ha?
Sadece balata desteği yetiyor.
Ya işte servis. Adam on iki bin lira diyor.
Balata gitmiş abi. Balata gitmiş.
Kanka bak, o değil abi.
Çok mu lira?
Bayrampaşa, mesela Otogar Bayrampaşa yolunda bir kaldım. Kayış bir koptu.
Bir çekici kaç?
Form İstanbul'a kadar gittim motoru.
Bir çekici şu anda açılış üç bin lira. Ona göre hesabını sen yap.
Ne abi?
Böyle tokatlıyor abi ya.
yedi yüz.
Balata ya abi.
Evet. Ama kaç kilometre bu debriyaj balası?
Kaç kilometre gidiyor?
Senin bu motor...
Ya. Ee, dualarımla bir şey olmayacak abi.
Sıkıntı yok abi. Hadi bakalım.
Ahmet anne baba duasıyla yap.
He.
Vallahi. Helal parayla alayım.
Adam abi E beşte bir basıyor var ya. Tokatlıyor herkesi ya.
Kaç basıyor?
Abi yüz on yedi gördüm, yüz on yedinin daha yüz on yedinin dışına çıkmadı hiç.
Bu motorla. Abi nasıl gördün ya?
Fazla olamadı.
Benim motor yüz onu geçmiyor.
Ver abi, senin motoru açar o. Gövdesine geldik.
Yok, ön varyatör var ya, bagaları koyduğu yer onu.
Ha, Burcu niye böyle ilginç değil mi? Ahmet bu kadar zorluyor. yirmi beş binde motor var.
Ee, yağlanması mı lazım?
Tabii yağsız kalmış.
Sevgimiz var abi. Hayvan sevmeyen insan olamaz zaten. İnsan
Ya duruyor diyor.
şey de yapabiliriz. Şu ya, şu benzin var ya, o benzin de demir
Bir sigara uzatsana.
Bir sigara.
<laughs> Işıkla çıkarsan yeter.
Abi işte buraya kira vermeyeceğim. Burası senin olacak ha. Ölene kadar takıl burada.
Değil mi ya? Ha.
Bir devlet sıkıntı yapar.
Ama ki
Görmüyor musun?
Zenci.
Burada abi ne güzel bir oda
Kokuyor. Kokuyor. Evet. Aynen. Yok ya.
Nescafe.
Olur Nescafe içerim.
Hamit kaynat.
Ulan altından şimdi.
Kaçı bir arada?
He?
Kaçı bir arada?
İkili abi. Üçlü bulamadım markette ya.
Şeker koy abi. İki tane.
Bir görmedim abi, bilmiyorum.
Allah ben sana da görmüyorum, bilmiyor diyor.
Uğraşmadım ya. <laughs> Akşam yüz bir oynuyoruz Murat abiyle.
Evet.
Nasıl düzeldi mi abi orası?
Tabii tabii canavar gibi oldu ya.
Hamid'in abi canavar gibi kullanıyor. Şimdi Hamit e,
Yüzü geçiyor. <laughs>
yüzü.
Bizi geçemiyormuşum abi de.
Murat abi.
He.
E, hız kesici. Ne, neresine koyuyorlar bunu?
He.
Ne yapıyorlar?
Abi onu bir yere koyulan bir şey değil. Varyatörün açılabildiği kadar gidiyor.
Abi, abi şey biz bulamadık.
Neyi?
Teçhülle baga.
He.
Direkt abi üç dört tane var da bitti ya.
Şaka yapıyor.
Sonuncuyu dün taktık.
Gecenin.
Önce Murat abi suyu doldur abi. Murat abimiz önden içsin kahvesini.
Kafa yok.
Murat abi misafirdir.
Aynen öyle.
<laughs> Hemen bakalım abi.
Millet hep öyle talep ediyor çünkü bana. Abi diyor kıs, biraz kısalt videoları diyor. Çok hep atlata atlata diyor, elim yoruluyor diyor.
En son on üç saat önce yüklemişsin abi.
Ha. Bak bakayım nasıl. Bak şimdi. Direkt kapak elime geliyor, bilmem ne oluyor.
Honda Forza iki yüz elli Bolos ne zaman yaptın abi bunu?
Bak. Ha.
Şey.
Nasıl? Format iyi mi? Bak bakalım.
Çinko.
Aynen abi.
Böyle oldu mu iyi değil mi?
Hiç tabii.
Bir parçayla on dakika uğraştım, sıkıcı değil mi? Doğru.
Tabii abi. Onlar videodan sıkılır çıkar.
Sıkılıyor. Uykusu geliyor değil mi?
Aynen.
Böyle ama akıcı değil mi?
Akıcı abi böyle.
Sıkılırsınız yani.
Teş Play montaj yazıyor üç gün önce.
Evet abi, bugün Dio geldi diyor, adam manyak oldu. Abi dedi motor ne güzel oldu dedi ya. Sanki dedi motoru başka C C büyütmüş gibi oldu dedi.
Ha, bize bahsettiğin Teş Play bu mu abi?
Evet o. Kanatlı. Takıyorsun kanatlanıyor. Ya on bine şurada ne kaldı?
Sen de takip et.
Hamit daha beni ilk defa görüyor belki. Değil mi Hamit? Daha önce bilmiyordun sen beni.
Bir tane bir
Önce diyor. <laughs>
Hatırlamıyorum abi.
Bagalar nasıl ters takılıyor abi ya? Onun ters düzü de mi var baganın?
Var tabi abi, olmaz mı? Ters takarsan motor ters gider. Gaza bastı mı geri gidiyor.
Acaba benim...
Düşürüyor.
Bilmiyorum abi, benim motor performans zayıf.
Ha.
İlk geldiğimde sıkıntı yoktu. Sinek gibiydi motor. Servise bıraktım, dedim ki bana dedi ki sibop ayarı yapılacak dedi abi. Bir, bir şeyler yaptılar, sonra motor düştü. Ne yapıyorsun ki abi sen?
Sentesi işte motorun.
Yap.
Diyor.
C B R altı yüz ellinin bloğunu takalım abi senin motora.
<laughs>
Olmaz mı?
Olur abi. Her, herkese saklansın yol.
Olar mı?
Abi adam şey ya R yirmi beşte yarışıyor.
Aç bakalım abi. Abi.
Yok ben
Efendim. Efendim. Aynı yerde Sancaktepe. Yok daha adamın motoru ameliyat yapıyorlar motora.
Ağır ağır ameliyat var. Yoğun bakım.
Yoğun bakım. Benim motor bekliyor hala. Hamit, e, Hamit'in motoru işte. Ya bakacağız onu. Ama debra e, şey debriyaj balatası da bitmiş.
bin yedi yüz sıkışmış abi. Bir ara temizledik ya.
Oğlum gel de Kadıköy'de o farların
Evet.
Ondan sonra bir şeyler oldu, motoru şeye getirdim, nişe.
oraya gideceğiz.
Evet.
Dedim ki hani e, debriyaj motor dedim kalkışında bir problem var.
Oğlum barlara gideceğiz oradaki barlara. Azı gelmiş ya oraya gidiyoruz.
Evet.
O sıvı boyalı yapıldıktan sonra. Ya, ya dedim daha motor açılmamış.
Bilmiyorum
Hiç açılmamış.
He.
tamam da o şey
Aynen, aynen öyle.
Ama güven abi abi almadı.
e, şey işte çıkıyoruz diye beraberiz.
Açılmış ya abi.
Ha.
Abi müşterimden geldim ben.
<laughs> Bu güzel değil mi anket?
Ne dedi?
Gelmeyecek. Bana
Ali.
Yapıp yedik ya.
Okul
Aa geçen vardı.
Hiçbir şey yok abi ya.
taşıtları mesela hiçbir şey yapmıyor.
Ben yargılanıyor ama hiç.
Geldi abi sanki.
Bak yemin ederim sana şans eseri yaşıyoruz. Adam beni...
Yapar abi, iki bin otuza kadar o var.
Ne yapacak biliyor musun abi? Yedik. Bir daha adaylık koyacak.
Bak abi metro o o
Başka
Milyon dolar alır. Evet. Motorumuz şanzımandan süt üretmiş. Görüyorsun bak ha, yağa bak. Bu renk yeni yağ çıkmış herhalde değil mi?
Evet abi, iki bin yirmi üçe özel ya P C X.
Evet. Beyaz yağ.
Haber. <laughs>